Platon'un öğrencisi şeklinde tanınmış olan ünlü filozoflardan Aristoteles, milattan önce üç yüz seksen dört tarihinde Selanik bölgesi içinde dünyaya gelmiştir ve yaşamını sürdürmüştür. Aristoteles, siyasetten başlayarak gökbilimine, bununla beraber zoolojiden felsefeye ve mantıktan biyolojiye kadar olan pek çok alan içerisinde önemli çalışmalara imza atmıştır. Aristoteles Yunan asıllı olan bir filozofudur. Felsefe ve mantık hakkında sık sık yazılar yazmıştır ve Platon'u da kendisine rehber olacak şekilde seçmiştir. Aristoteles ya da kısa bir ifade ile Aristo, Antik Yunanistan içerisinde ve klasik dönem aralığında hayatını sürdürmüş olan bir Yunan filozoftur ve bilgedir. Platon ile fikir tarihinin içinde en önemli filozoflarından bir tanesi olan Aristo, fizik, mantık, biyoloji, zooloji, metafizik, astronomi, etik, ruh, psikoloji, estetik, dilbilim, ekonomi, retorik ve siyaset gibi çeşitli disiplinde ve çoğunda da o disiplinin kurucusu olarak eserler vermiştir. Aristoteles'in eserleri on altıncı yüzyıl ile on yedinci yüzyıl arasında modern bilimin gelişmesine kadar olan sürede İslam ve Avrupa coğrafyasında bulunan bilimsel faaliyetin esas temelini oluşturmuştur. Günümüzde kullanılmakta olan çok sayıda bilimsel terim ve araştırma yöntemi Aristoteles'e dayanmaktadır. Tarihte özgün felsefi fikirlerin ve tartışmaların, bilimsel nitelikteki görüşlerin ve araştırmaların kaynağını oluşturmuştur ve oluşturmaya da devam etmektedir. Antik çağ döneminde yaşamakta olan ve en önemli filozoflardan bir tanesi olan Aristoteles, dönemini en doğru biçimde yansıtan isimlerden olmuştur. Fikirleri ve görüşleri ile beraber pek çok düşünürü kendisine hayran bırakmayı başarmıştır. Ayrıca filozof olabilme yolunda ilerleme sürecinde yer alan en temel kavram ise gerçeği bulma düşüncesi olmaktadır. Aristo, çok sayıda filozofun düşmüş olduğu karmaşaya düşmüştür. Böylece gerçeğin arkasından gitmiştir ve hocası kabul edilen Platon ile aynı seviyeye erişmiş olan bir filozoftur. Stagira'da doğmuş bulunan Aristoteles, bu alanın İyonlulara ait olması sebebiyle İyon filozofu şeklinde de tanınmıştır. Günümüzde yer alan pek çok Aristoteles eseri, yaşamış olduğu dönemin koşulları nedeniyle kitap şeklinde basmaya imkan bulamadığı ve vefatının sonrasında kitap şeklini almış olan eserleri kapsamaktadır. Çok sayıda ders notu, taslak çalışmaları ve el yazmaları günümüzdeki eserleri için oldukça iyi bir kaynak niteliğini oluşturmuştur. Kendi sağlığı döneminde yazmış olduğu eserler bir kısmı halka yönelik nitelikte olmayan eserlerdir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın.